Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine aynı gün oluyor daha doğrusu. Az önceki çektiğimiz video ile beraber.
Aynen.
Bugün sizlerle birlikte bir dakika boyunca şurada hazır zaten. Görebiliyorlar mı? Şöyle bir dakika boyunca tam görünüyor mu?
Gözük gözüküyor evet.
Tamam. Bir dakika boyunca suda durmaya çalışacağız. Tam bir dakikaya ulaşana kadar hiç bozmayacağız.
Ben başlatacağım.
Tamam. En uzun süre kim
Boğulursak ne olacak? En
Yok hayır
kalacak?
uzun süre kim durursa.
mesela.
Hazır mısınız?
Yani.
Bir, bir dakikayı da geçebilir en uzun süre.
Peki cezası var mı veya ödülü?
Ödül olsun mu?
Bence olsun, bu videodan sonra gelsin.
Cezası su, şey sulu göz sakızı yiyecek.
Yeme.
Tamam.
İkimiz de kaybedersek. Ama üç kere yapacağız.
Hayır, kim daha çok tutarsa o üç kere ben dayanamam.
Üç kere değil. Bir kere.
Kim daha çok, evet bir kere kim daha çok tutarsa.
Ki, kim daha çok tutarsa birinci oluyor. İkinci olan da sulu göz sakızı yiyecek.
Evet hadi.
Tamam mı?
Hazırlanın.
Canım çekerse yanında ben de yerim.
Tamam.
Abla bir, iki,
İki, üç. Evet.
üç.
Telefonu bak buralara bir yere koyma.
Kafa, kafanızı yok yok ben buradayım.
Bir.
Evet.
Abla yakınlaştırın.
Bir.
Başlatıyorum. Sok. Arkadaşlar tam bir dakika başladı. Göremezsiniz ama. Vallahi şu anda elli üç saniye geçti.
Bir dakika dolunca alarm çalacak değil mi?
Evet çalacak. Hatta hemencik.
Kim? Mina mı Ekin mi? Mina mı Ekin mi? Mina mı Ekin mi?
Arkadaşlar dışarıdan çok ses gelebilir.
Hızır ediyor. Evet, Mina çıktı. Mina çıktı.
Ar hemencik bakıyorum.
Evet, Ekin.
kırk saniyede ablam çıktı.
Ekin.
Birden.
Ekin. Evet, ne oldu Mina? Evet, o Ekin.
otuz iki saniyede.
Birden şuram tıkandı ve gözlerim karardı.
Ekin de çıktı. Evet, birinci Ekin oldu.
Bir daha yapabilir miyiz?
Oo, ben daha kaldıramam.
Hayır. Birinci Ekin oldu.
Biraz dinleneceğiz ama.
Arkadaşlar Ekin ablam otuz iki saniyede çıktı.
Asım sakız getirir misin?
Ama ben zaten nefesim tıkanık
Hemencik.
yirmi tane yiyecek.
başladım.
Hayır, yirmi tane değil.
Hayır.
Ben yiyeceğim. Ben zaten yirmi tane.
on tane getirsen.
Şeyde, dolabın üstünde.
Sakız şey o dolabın üstünde.
Ha tamam.
Evet, niye Umay hemen çıktın?
Çünkü buramda bir daralma hissettim ve artık şey nefes alamıyordum cidden.
Boğulacağım mı zannettin?
Burnumdan sadece şeyler burnumda. <laughs>
Ben, ben, evet çünkü benim zaten nefesim daralmıştı.
Ekin sen kızardın.
O zaman girdim, nefesim daraldığı için yine zar zor tutmaya çalıştım.
Heh.
Ben bayağı bir daraldım.
Evet. beş tane ver ablana.
yirmi tane.
Ben on
on tane, tam on tane.
Tam on tane ver ablana.
tane veriyorum.
Ver bir taraftan yemeye başla.
Vallahi ben bol bol verdim. Ben de yiyeceğim bir tane.
Ekin sen de açmasına yardım et.
Ben daha kendimi açamıyorum ama olsun. Tamam tamam
Bir.
Bir.
yeter yeter.
Birinci mura.
Arkadaşlar ben de aradan alıyorum.
Ne kadar koyarlarsa bitireceğim.
Hayır, on tane ya. on tane koymadın mı?
Evet, on tane mi yok?
Kaç oldu? Şu şeyi kovaya iter misin?
Orada yirmi tane falan var.
Dört.
Kovaya iter misin görelim.
dört tane oldu anne.
Buna beş.
Dört, evet.
Ben de arkada yiyeceğim.
Ekşi değil mi Umay? Hiç suratını ekşitmiyorsun. Gerçi sen ekşiyi seviyorsun.
Bunlar ekşi değil, kırmızılar çok ekşi. Kırmızı vereceğim.
Kırmızı da koyun buraya isterseniz baba.
Kırmızı koyayım mı?
Yok, Umay ekşiyi sever yani. Limonu da yer öyle.
Ben de ekşi severim. Diğerleri ekşi değil de bu şey.
Kaç oldu kaç?
Arkadaşlar her gün limon yiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı. O da yedi.
Ne kadar varsa yiyeceğim işte. Evet.
Hayır, yedi. Yedi oldu. Al. Sekiz.
Ekşi değil mi bu biraz?
Mm-mm.
Suratından belli mi?
Aa.
Sekiz. Ağzın açılmıyordu.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben
Hadi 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 dokuz. Hadi.
Mm-mm.
üç renkten de yedim.
Hadi.
En çok kırmızı eksi hatta izin göre.
Dokuz. Bu da on. Ondan fazla açmıyorsun.
Mm-mm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ay.
Aa, ben açtım, ben açtım, ben açtım. on.
On. Tamam, onu sen ye Ekin. <laughs> Ağzına. <laughs> Tamam Umay, bitiriyoruz. Oh, on bir oldu. Umay tamam.
Mm-mm.
Ay.
Heh, kim bitirecek şimdi? Bitiriş konuşmasını Umay yapamayacak. Ağzı çok dolu.
Ekin ablam yapsın.
Evet Ekin'cim, bitiriş konuşmasını yapalım. Umay ceza aldı. Sen birinci oldun. Ne hissediyorsun birinci olmakta?
Ee, beni tatmin etmedi bu.
Evet.
Çünkü hemen çıktı.
Ha.
Biraz da rekabetli olsun isterdim.
Evet. Bitiriş konuşması, balkon konuşması sana ait Ekin Hanım.
<laughs> Bu onuru bana verdiğiniz için teşekkürler. Hepinize... Ne? Ne? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hepinizi seviyoruz. Bay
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 bay.
bay.
bay.